Yavaş. Yavaş.
Tamam beni bırak git hadi.
Hayır bırakmam.
Ya tamam dur, yoruldu, öldüm ben. Tamam dur.
Ne olur bir ambulans çağırayım, ne olur.
Değil mi? Hayır tamam beni bırak git sen tamam.
Saçmalama.
Hapse girmek istemiyorum ben. Ölmek daha iyidir.
Saçmalama.
İyidir, iyidir.
Kerem, Kerem gözlerini kapatma. Ne olur gözlerini kapatma. Ben ölmeyeyim diye sen geri dönüyordun değil mi? Bak ben yaşıyorum işte. Sen de ölmeyeceksin. Buna izin vermeyeceğim. Hadi biraz daha dayan ne olur.
Senin kalbin var mıydı ya?
Var. Sen inanmasan da var. Ne olur biraz daha dayan ne olur.
Sen nasıl Cemre'yi bıçaklayan çocuğun avukatlığını yaparsın Demir?
Ben sadece herkes için doğru olanı yapmaya çalışıyorum.
Herkes için doğru olanın ne olduğuna ben karar veririm. Özellikle de kızım için. Anladın beni?
Kızınız o adamı hapisten çıkarma konusunda çok kararlıydı. Ben yapmasaydım herhangi birisi yapacaktı zaten avukatlığını.
Aç şu telefonu.
Bu ofiste benden habersiz tek bir dava alamazsın. Burası böyle adi suçluların davalarını aldığımız bir ofis değil.
Değil mi gerçekten?
Ne demek istiyorsun sen?
Selim Bey, daha geçen gün buraya psikopat bir polis geldi. Veli Cevher'in avukatlığını yaptığımız için camımızı patlattı. Veli Cevher kim? Küçük bir çocuğu kaçırmış bir suçlu. Biz bu durumu kimseye bildirdik mi? Hayır. Neden?
Bak haddini aşıyorsun. Veli Cevher herhangi biri değil. Benim kızım hiç değil. Şu an benim kızımın hayatını etkileyen bir işin içindesin. Şimdi hemen bu adamın açığını buluyorsun, tekrar içeri sokuyorsun.
Efendim canım.
Demir neredesin?
Ofisteyim.
Nedenini sorma, hemen gelmen lazım.
Tabii.
Tamam konum atıyorum gel.
Olur.
Aa! Ne yapıyorsun? Niye o kadar bastırıyorsun? Acıyor.
Bastırmazsam kan durmaz.
Ya böyle devam edersek kan kaybından değil ben acıdan öleceğim ya.
Tamam tamam biraz daha dayan. Yardım edecek biri de geliyor zaten.
Kim geliyor? Kim yardım edecek?
Demir, onu çağırdım.
Ay. Benim yeni avukat seninle Ali.
Erkek arkadaşım ama o kimseye bir şey söylemez. Ama yardım edecek başka biri de yok zaten. Biraz daha dayan. Geldi, geldi.
Cemre, ne oldu burada? İyi misin sen? Ne oldu?
Ben iyiyim, iyiyim. Kerem çok kötü. Yardım et ne olur.
Görüyorum, görüyorum da sen benim soruma cevap ver. Tam olarak ne oldu burada?
Anlatacağım sana. Ne olur yardım et. Kan kaybediyor, ölebilir.
Sen nasıl bir şeye bulaştığının farkında mısın? Yürü gidiyoruz. Hadi yürü.
Demir saçmalama. Ben bir yere gitmiyorum. Kerem benim yüzümden bu halde. Onu bırakıp hiçbir yere gitmem. Sen yardım edecek misin, etmeyecek misin? Demir sana anlatacağım söz. Hak vereceksin bana. Ne olur yardım et.
Nereye gidiyoruz? Var mı önerin?
Zekeriya Köy'e gideceğiz.
Olmaz, orası olmaz. Başka bir yer bulmamız lazım.
Senin başka bir önerin var mı? Yok. O zaman oraya gidiyoruz. Bir de bir doktor bulman lazım.
Biliyorum, biliyorum.
Seni affediyorum. Biliyor musun? Affediyorum seni. Ne olur biraz daha dayan lütfen.